Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle nefis bir kabak kızartması yapacağız. Pane harcıyla kabak kızartması yapacağız. Hemen bir adet kabağımı alıyorum. Şöyle kafasını kopartıyorum. İkiye bölüyorum. İkiye böldüğümü de tekrar ikiye bölüyorum. Şöyle tam ortadan ikiye tekrar bölerek sekiz parça elde etmiş oluyorum. beş kabağımı bu şekilde keseceğim. Evet arkadaşlar, şimdi de pane harcımızı hazırlayacağız. Bir adet sodam var. Döküyorum şöyle. Bir çay bardağı sütümü ilave ediyorum üzerine. Bir tane yumurta. Bunları güzelce çırpıyorum. İyice yumurtanın karışmasını sağlıyorum. Sonrasında bir buçuk su bardağı un ekliyorum üzerine. Ve bir paket kabartma tozum var. Bununla beraber onu da ekliyorum. Karıştırıyorum. Bir su bardağı kadar yulaf parçalarını ekliyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Burada çeşitli baharatlar var. Siz bunu kendi zevkinize göre belirleyebilirsiniz. Ben zerdeçal, kırmızı biber, tuz, karabiber, kimyon ve kırmızı biber kullandım. Birer tatlı kaşığı olacak şekilde. Onu da ekliyorum. Şöyle güzelce çırptım harcımı. İçine kabaklarımı atıyorum ve iyice harca buluyorum. Evet, şimdi tenceremize yağımızı koyduk. İyice de ısınmasını bekledik. Şöyle bir tane kabağımı hemen atıyorum. Bu şekilde bütün kabaklarımı kızartacağım. Evet arkadaşlar, kabaklarımızı kızarttık. Şöyle güzelce tabağa aldım. Umarım bu lezzetli tarifi siz de dener beğenirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.